E, kürekle gelmiş. İşte Tanrı Zeus Giresun Adası'nda beklemiş dönüşte tabii. İşte e, yani Medea diye bir karakter var. E, okudunuz mu bunları?
Evet evet şeyden e, ejder, ejderhadan ejderhadan e, neyi alacaktı, ne alacağını hatırlamıyorum.
Şimdi e, o aslında bir büyücü gibi değerlendiriyorlar Yunanistan'da.
Evet.
E, zaten e, kralın oğlu kaçırıyor buraya geldiğinde onu. O Laz e, şeyi e, kraliçesi veya prensesi yani olacak o dönemde. Orada lanetlendiği için e, büyücü şekilde değerlendiriliyor. Tabii bu mitolojik inançta farklı farklı sonlar var. Hatta bunun Hollywood'da çekilmiş filmi var. E, orada bizim düşündüğümüz çok farklı bir şekilde final yaptılar. Ama e, öyle bir olay var burada. E, işte hatta bin dokuz yüz altmış beşlerde e, yine aynı bu şekilde e, İzmir'den çıkan e, sadece kürek ve o zamanki e, imkanların birebir kopyasıyla e, Potu'ya gittiler ve döndüler. Ama onları zannedersem ya İstanbul ya İzmir'den yaptılar bunu veya adadan yaptılar. Ama siz şimdi ta Hopa'dan başlıyorsunuz Hatay'a kadar.
Evet, İskenderun'a kadar bin beş yüz mil.
Peki bu konuda hiç daha, daha önce bir duyum alıp da ben de böyle bir şey yapabilirim dediniz mi?
Ya şöyle, e, aslında ben şu an kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü Karadeniz'e tekneyi getirirken tekne transferi yapmadım. Her yerde durdum, gezdim. Sinop'tan beri de bu bahsettiğiniz efsaneleri, hikayeleri, e, halk deyişlerini dinleyerek geldim. E, yolda giderken adaklarımı, e, geçeceğim kapılarda, burunlarda, e, azizlere adaklarımı, denizcilere adaklarımı da yapacağım. E, ve gerçekten Karadeniz'de çok keyifli vakit geçirdim. E, geç oldu ama çok güzel oldu. Bütün denizcilerimize Karadeniz'de e, uzunca bir geziyi tavsiye ediyorum ve çok keyif alacaklarına da gönülden inanıyorum.
Evet tabii durgun denizi görünce böyle konuşuyorsunuz. <laughs> Ya, ya öyle biz çünkü senenin üç yüz altmış günü burada yaşadığımız için denizin <laughs> ne şekil aldığını biliyoruz.
<laughs>
<laughs> Umarım siz keyifli bir yolculuk yaparsınız.
Umarım. Karadeniz geldiğimden beri çok iyi davrandı bana yol boyunca.
Evet.
Giderken de aynı şekilde iyi davranacağına güveniyorum. Biz iyi anlaştık.
Peki daha önce gelmiş miydiniz bu tarafa?
Hayır, ilk, ilk defa.
İlk defa geliyorsunuz.
İlk defa. Doğu Karadeniz'e ilk defa geldim.
Biraz kendi özgeçmişinizden bahseder misiniz?
Tabii ben çok çocukluk yıllarımdan beri yelkenle uğraşıyorum. Üniversiteyi bitirdiğim yıllardan beri de İstanbul Yelken Kulübü'nün sporcusu olarak yat kategorisinde yarışıyorum. Sonrasında dünyanın farklı yerlerinde eğitim alma fırsatı buldum. Kanarya Adaları'na gittim, İngiltere'de eğitim aldım. Hatta Yacht Master sertifikamı da İngiltere'den aldım. Bir süredir de gezi yelkenciliği yapıyorum.
Evet.
Eşimle beraber iki bin on sekizden beri de teknede yaşıyoruz. Hatta dokuz Temmuz'da da dünya seyahatine çıkacağız. Dünya seyahati öncesinde kendi denizlerimizi tamamlamış olmak, hiçbir eksiğimiz kalmasın diye e, Türkiye turu rekoruna imza atmaya karar verdim.
Eee, bu vesileyle de işte Karadeniz'e geldik. Şimdi Hopa'dan yola çıkıp İskenderun'a kadar olan bin beş yüz millik yolculuğu tek başıma hiç durmadan yelkenle yapmayı hedefliyorum. Her şey yolunda giderse geçen sene yapılan rekoru kırıp, eee, kupayı elime alacağım.
Peki bu ilk midir efendim Türkiye turu? Daha önce başka deneyenler var mı?
Eee, solo kategorisinde ben ikinciyim. Üç farklı kategoride yapılıyor. Diğer kategoride de arkadaşlarımız var. Benden sonra çıkacaklar da var. Eee, bu sene tek solo ben yapıyorum.
Ne hissediyorsunuz peki?
Tek başınıza.
Heyecan var mı veya korku var mı?
Çok heyecanlı, <chuckles> çok heyecanlıyım.
Tam olarak hissettiğiniz nedir? Nasıl ifade edersiniz?
Yani şöyle, bu sabah kalktım ve korkuyordum. Yani bu şey çok gelgitli bir ruh hali aslında.
Evet.
İşte bazen çok hazır hissediyorsunuz, bazen sabah kalkıyorsunuz, içinizi bir korku sarmış oluyor. Ama, eee, bu karanın verdiği bir ruh hali. Denize çıkınca, yelkenleri açınca, kendimle baş başa kalınca geçecektir. Denizden korkmamak tabii ki yok. Yani, eee, gece gündüz seyir yapıyorsunuz, yoruluyorsunuz, eee, sıkıntılar, teknik arızalar yaşıyorsunuz. Eee, ama deniz kara gibi değil. Karada her zaman vazgeçme şansınız var. Denizde mutlaka bu zorlukların üstesinden gelmek zorundasınız. Eee, aslında onun için denizde tek başıma olmayı seviyorum. Eee, bence keyifli olacak bütün zorluklarıyla da.
Yani bu demektir ki arabaya varınca korkular falan kalmayacak.
Yok, büyük ihtimalle geçer.
<laughs> Kalmayacak.
Şu kapıdan çıkınca geçer hepsi.
Evet. Evet, evet.
Peki ne kadar sürecek bu seyahatiniz?
Eee, hedefim on iki ile on beş gün arasında tamamlamak. Bir önceki rekor on altı gün on altı saat. Bunun altına düştüğüm surette, eee, rekoru kazanmış olacağım.
Nasıl besleneceksiniz? O
Eee, şöyle, aslında herhalde biraz heyecandan, eee, iştahım genelde kesiliyor. Geçen ben Marmara Denizi'nde bir üç yüz yirmi mil yapıp, evet, üç kilo verip geri geldim.
güçlü olmanız lazım ama.
Eee, onun, eee, verdiği dersle de normalde olmamasına rağmen bazı hazır yiyecekler aldım. Eee, doktor tavsiyelerine uyuyorum. Eee, süt ağırlıklı, süt ve süt ürünleri ağırlıklı besleniyorum. Çok et yemiyorum açıkçası denizdeyken. Daha çok karbonhidratlar ve, eee, işte baklagillerden gelen proteinlerle besleniyorum. Asla kafein kullanmıyorum, kahve, çay içmiyorum. Çok üşüdüğüm gecelerde sadece zencefilli sıcak suyla idare ediyorum. Çünkü gece uyumadığınız için özellikle sabaha karşı bünye çok düşüyor. Eee, bir de, eee, gene sponsorlarımdan biri, eee, şekersiz, glutensiz, ııı, unsuz, eee, böyle barlarım var.
Evet.
Adana'dan geliyor özel olarak. Onlardan çok destek alıyorum.
Hopa'dan start verişinizin bir anlamı var mı?
Eee, şöyle aslında şu an Türkiye'nin en kuzeydoğusundayız. Türkiye'nin en kuzeydoğu ucundan, eee, güneydoğu ucuna gitmiş oluyorum.
Evet. Evet. Umarım e, Karadeniz'in hırçın dalgalarına yakalanmadan hedefinize ulaşırsınız.
Umarım.
Evet, hava durumu iyi gösteriyor inşallah.
Hava durumu, hava durumu bu arada gerçekten çok iyi gösteriyor.
<laughs>
Bu çok zorlu bir süreçti. Benim yirmi sekiz Mayıs iki Haziran arasında bir çıkış tarihim var ama üç gün kuralı var Yelken Federasyonu'nun. üç gün önceden çıkış tarihini vermeniz gerekiyor ama yirmi sekizinin tarihini yirmi beşinde verirken aslında iki Haziran'daki havayı görmüyorsunuz. Ee, benim için her şey Sinop burnundan sonra da şu an için çok olumlu gözüküyor. Biraz sertçe bir poyraz var ama ağır bir teknem var. Teknem el yapımı, saç Avustralya'da yapılmış.
Evet.
Ee, dolayısıyla biraz aslında rüzgara ihtiyaç duyuyor, e, performanslı gidebilmek için. Tahmin ediyorum Batı Karadeniz'de de her şey kolayıma olacak. Şimdilik öyle görünüyor.
En zor Karadeniz midir efendim? Yani gideceğiniz denizler içerisinde şu an.
Ee, şöyle, burada biraz da tabii tecrübenizi nerede edindiğiniz devreye giriyor. Ben, e, Marmara ve Ege Denizi kısmında çok tecrübeli bir denizciyim. Dediğim gibi Karadeniz bir ilk oldu. Akdeniz de aynı şekilde tecrübeli olmadığım bir deniz. Akdeniz'de de sürprizler bekliyorum açıkçası. Orası da açık deniz. Ee, ama deniz bu. E, yani hiçbir zaman ben kendime çok güveniyorum, burayı çok iyi geçerim demeyeceksiniz. Algılarınız hep açık olacak.
Peki e, son mesajınız ne olur? Özellikle hanımefendilere.
Evet, erkek egemen bir toplumda yaşıyoruz. Madem açtınız <laughs> kapıyı.
Evet.
Ve maalesef denizlerimiz de aynı şekilde erkek egemen ve, e, bir yarımadada yaşıyor olmamıza rağmen yeterince denizcimiz yok. Daha çok denizlerde olmalıyız. Çağdaş bir Türkiye için daha çok denizlere inmeliyiz. Ve daha çok kadınımız, balıkçı kadınlarımız var, yelkenci kadınlarımız var, yüzücü kadınlarımız var. Kadınlarımızın hep denizde olması gerekir. Dediğim gibi bu benim açtığım, araladığım bir kapı, arkasından geçecek çok olacaktır.
Evet, biz de başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Büyük şans sizinle olsun.
İnşallah.
Meriç Bey'in de konuyla ilgili bir düşüncelerini alalım.
Evet. E,
Ee, ben e, tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Ee, Hopa'da, Türkiye'nin en kuzey noktasında bir kapı açıyoruz. Ee, bu kapıyı daha önce e, arkadaşlarımız açmışlardı. Her geçen gün ilgi ve alaka artıyor. Biz burada gelen sporcularımıza, gelen misafirlerimize elimizden gelen her türlü katkıyı sunmaya çalışıyoruz. Bizim de amacımız hem Hopa'yı hem Doğu Karadeniz'i hem de Artvin'i denizle barıştırmak, deniz ve su sporlarıyla iletişimini, hareketini arttırmak. Bölgemiz coğrafi olarak çok güzel fakat sizlerin de fark ettiği gibi su sporları ve yelkencilik konusunda, yat turizmi konusunda biraz daha gelişmemiz, biraz daha çaba göstermemiz gerekiyor. Bu hareketler e, ileride oluşabilecek her türlü potansiyelin habercisi. O yüzden ben Başak Hanım'ı, diğer sporcuları, diğer misafirleri her türlü destekliyoruz.
Her türlü yardımlarında, her türlü isteklerinde elimizden geldiği kadarıyla destekte bulunuyoruz. Ben şunu da sözünü vermek istiyorum. Gelecek olan tüm sporcular, tüm misafirlerimiz e, mümkün olduğu kadarıyla elimizden geleni yapacağız. Onları karşılayacağız, onları misafir edeceğiz. Onları buradan ayrıldıklarında en iyi duygularla, en iyi dileklerle e, güle güle demek istiyoruz. O yüzden ben hem Başak Hanım'a hem de bugüne kadar buradan bu girişimi bulunduran Dat Rally dostları, diğer arkadaşlarımız, herkese teşekkür ediyorum. Ee, ve bahtınız açık olsun. İyi seyirler. Her şey sizinle olsun. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada eşiniz beyefendi burada mı şimdi?